Bir gün AKP'li Recep, Ege'deki zeytin ağaçlarının altında otururken telefonu çalmış. Ekranda yazıyormuş. Recep içinden yine neyi merak etti acaba bu Amerikalı diye düşünmüş. Telefonu açmış. Selamünaleyküm, hayırdır, bu saatte arıyorsun? Donald'ın sesi her zamanki gibi kendinden emin gelmiş. Recep, seninle şu Türkiye'deki asgari ücreti konuşmak istiyorum. Bugün bir haber okudum. İnsanlar bir aylık maaşıyla sadece 2 market poşeti doldurabiliyormuş. Bu iş nasıl oluyor, anlat hele. Recep gülmüş. E sen bizi yanlış anlamışsın. Biz asgari ücreti poşetle ölçmeyiz. Bizde maaş bereketle hesaplanır. O poşetin içine biraz da dua koysan taşar gider. Recep'in cevabına hem şaşırmış hem de gülecek gibi olmuş. Recep, iyi hoş diyorsun da, İnsanlar maaşlarıyla geçinemiyorsa ne yapıyorlar? Recep, çayından bir yudum alıp sakin bir sesle cevap vermiş. Bizim insanımız çok pratik. Maaş yetmiyorsa borç alır, borç yetmiyorsa komşuya gider. Komşu da yetmezse bir umutla milli piyangoya bakar. Ama asla pes etmez. Bu felsefeyi anlamakta zorlanmış. Bizde maaşlar insanların rahat yaşaması için belirlenir. Sizin sistem biraz ilginç geldi. Recep bu sözlere kahkahayla cevap vermiş. Sizin maaşlar rahat yaşamak içinse bizimkiler sabır testi için. Bak, bizim millet asgari ücretle ay sonunu getirmeyi başarıyor. Bu tam bir matematik dehasıdır. Hatta MIT'ye ders diye koysanız, ekonomist yetişir. Ve ciddi bir ifadeyle devam etmiş. Peki Recep, siz asgari ücreti artırmayı hiç düşünmüyor musunuz? İnsanlar daha iyi yaşasın diye. Recep hemen cevabı yapıştırmış. Bu biz de asgari ücreti artırmayı düşündük, hatta artırdık da. Ama sonra fiyatlar da aynı hızla arttı. Sonunda baktık ki asgari ücretin peşinden fiyatlar da koşuyor. Dedik ki bırakalım bu kovalamaca oyununu, herkes olduğu yerde dursun. Bu cevaba kahkahalarla gülmüş ama bir yandan da merak etmiş. Recep, sizde maaşla geçinemeyen insanlar ne yapar? Recep bir zeytin tanesi alıp ağzına atmış. Bizimkiler çözümü bulur. Mesela maaş yetmiyorsa evde ekmek yapar. Bahçeye domates eker, hatta balkonuna tavuk koyar. Baktı ki olmadı, Allah büyüktür der, bir çay demleyip oturur. Bizde stres yok. Bu rahatlık karşısında şaşırmış. Recep, Amerikalılar böyle bir hayatı kaldıramaz. Maaşıyla geçinemeyen biri hemen isyan eder. Sizin insanlar nasıl bu kadar sakin kalıyor? Recep derin bir nefes almış. Bizim insanımızın bir atasözü var. Aç tavuk kendini buğday ambarında sanır. Bizimkiler de asgari ücretle kendini zengin gibi hayal eder. Hayal etmek bedava, değil mi? Yine bir kahkaha patlatmış. Recep, vallahi sizde her şeyin bir çözümü var gibi görünüyor. Ama söyle bakalım, sizde asgari ücrette çalışan bir insan ne kadar et alabilir? Recep bu soruya büyük bir ciddiyetle cevap vermiş. Bizim asgari ücrette arkadaş et alamaz. Ama etli çorbanın kokusunu alır.
Çorba yaparken biraz soğan kavurur. Sonra suya bakar. İşte o çorba bizim ekonomi modelimizdir. Sade ama doyurucu. Bu kadar absürt bir açıklama karşısında gözlerini ovuşturmuş. Peki Recep, bu durumda insanlar nasıl mutlu oluyor? Recep omzunu silkmiş. Ve bizim milletin mutluluk kaynağı parayla değil, umutladır. Bir gün piyango çıkar, bir gün lira doların önüne geçer diye bekleriz. Umut bizde milli spordur. Artık iyice şaşkın bir şekilde sormuş. Peki Recep, bu kadar az maaşla bu kadar huzuru nasıl buluyorsunuz? Recep kahkahayı basmış. Biz huzuru maaşla aramayız, bizim huzurumuz deniz kenarında, çay bahçesinde, akşamüstü güneşinde gizlidir. Asgari ücret nedir ki? Bizim gönlümüz zengindir. Başını sallamış. Recep, galiba sizin ekonominizi anlamam için Ege'ye yerleşmem lazım. Belki o zaman bu huzuru bulurum. Recep elini Donald'ın omzuna koymuş. Gel sana zeytin bahçesi açalım ama asgari ücrete güvenme, gönlüne güven. Ve böylece Recep ile zeytin ağaçlarının altında asgari ücretin değil, hayallerin konuşulduğu bir gün geçirmiş. Fıkranın sonunda Amerikan rüyasını unutup Ege hayalini düşünmeye başlamış.